Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa bu kanalda ilk kez hangi markanın, bir dakika getireceğim. Deniyoruz. Şimdi deneyeceğim. İlk önce göstereyim şöyle. Rose, Rose mi, Rose mi diye bir yerden şöyle bir anne ruj almış. Ve ben onu deneyeceğim. Sürelim. Bir dakika. Sürmeye devam. Bence rengi müp. Çok güzel rengi. Ama ben bunu kullanmam. Ben bunu yıkayıp geldim. Bence güzeldi. Bir dakika. Böyle bir inşallah bayağı bir videoda beğeni alırız. Bence ruj güzeldi ama tam benlik değil. Bugün değil. Başka bir zaman bayağı bir korkunç makyaj yapacağım. Ve babamı korkutacağım. Şimdi deh tık tık oynayayım. Deh tık tık deh tık tık deh deh tık. Biraz TikTok izledim geldim. Bırak. Kendime çikolata ekmek yaptım. Büyük büyük. Çok acıkmış. Okuldan geldim. Direkt telefona koştum. Sizlere bir şey soracağım. Siz de hiç okuldan gelir gelmez televizyon telefona koşabiliyor musunuz? Aileniz izin vermiyor. Ben koşar koşmaz uyurum. Bugün niye bir canım sıkıldı. Video açasım geldi. Zaten az kaldı videonun bitmesine. Süre dolacak. <coughs> Şimdiden söyleyeyim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum gerçekten. Tekrardan öpüyorum. Bye bye herkese.